Merhabalar. Bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Şöyle izah edeyim. Geçtiğimiz günlerde Tarım Bakanlığı tarafından bir no, e, nohut ve yağlık ayçiçeği e, tohum desteği verileceği söylenmişti. Ve bizden Tarım İl Müdürlüklerine bir dilekçe verilmesi gerektiği söylen, istenmişti. Ben de bir dilekçe verdim. üç yüz dekar arazi için, iki yüz dekarı için nohut ve yüz dekarı için de bir e, yağlık ayçiçeği tohumu isteğinde bulundum. yüzde yetmiş beş hibe desteği olduğunu söylediler. Fakat dün itibariyle listeler açıklandı. Benim iki yüz dekar arazim için hiçbir şekilde destek olmadığı, yüz dekarlık bölüm için ise yirmi kilo, yirmi yirmi beş kilo kadar, yani bir poşet, bir çuval yağlık ayçiçeği tohumu verildiği açıklandı. Ben önce şaka zannettim. Sonra bir arkadaşı görevlendirdim, gönderdim bir bakması için listeye. Gerçekten de öyle. Bir paket yağlık ayçiçeği tohumu bana reva görülmüş. Ben buradan çiftçilerimize şunu söylemek istiyorum. Galiba bizimle eğleniyorlar, bizimle dalga geçiyorlar. yirmi beş kilo yağlık ayçiçeğiyle yüz dekar nasıl ekilir bilemiyorum. Bunu düşünmek bile istemiyorum. Herhalde evinize götürün, bu çekirdeği çitleyin demek istemişler. Ee, tamam, bir tarım politikanız yok. Bunu anlıyoruz. Farkındayız bunun ama bari çiftçilerimizle dalga geçmeyin artık. Ama inanıyorum ki çiftçilerimiz sandıkta dalga geçmenin ne demek olduğunu sizlere gösterecektir. Teşekkür ediyorum.